Ve men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Amma ba'd. Salat ve selam kendisinden sonra peygamber olmayan Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun. Onun ailesinin, onun ashabının, onun yolunda gidenlerin. Muhakkak ki kim Allah ve Resulünün yolunu seçtiyse o kurtuluşa ermiştir. Muhakkak ki kim Allah ve Resulüne yüz çevirdiyse o apaçık bir azaba çarptırılacaktır. Dünyada da ahirette de selameti görmeyecektir. Muhakkak ki yolların en doğrusu Muhammed'in yoludur. Muhakkak ki sapıklık, her bidat sapıklıktır, her sapıklık da ateştendir. Haftanın konularından abiler, elhamdülillah yani genelde sohbetlerimiz perşembe olduğu için ikinci konumuz cuma namazıdır. Cuma namazı konusudur. Ama birinci konumuz gıybet cezası ve hükmü. Şimdi gıybeti ele alacak olursak önce örf ve adetlerden yola çıkarsak, örf ve adet konusunda ne derler bizde özellikle? Koca karılar gibi süre. O tormonun o karılar gibi süre. Bizde <laughs> yaygın olan budur. Lakin biz insanların ne dediği değil de Allah subhanahu teala'nın ne dediğine bakarız. Şimdi gıybet vardır. Bir de biri için konuştuğun zaman gıybet olmayan vardır. Yani gıybet nedir? Ne diyor? Müslüman sözü kafiri istisna eder çünkü onun gıybeti olmaz. Bu birincisi. Yani kafirin gıybeti olmaz. İkincisi, Müslüman olsa dair eğer bidatı var ise ve sen onun için konuşuyorsan o bidat olmaz. Kısaca bizler ne derler? Fena propagandasını yapar. Yani onun için kötü konuşma. Onu hani kötü konuşmadan kasıt onu kınamaktır. Eğer sen onu onun amelinden ötürü kınıyorsan bunun için alimler bir bahis yok demişlerdir. Çünkü maslahat açısından da ulema bunu emretmiştir. Ne dediler? Dediler ki kişi yanlış yaparsa onu kınamak lazımdır. Müslüman olsa dair. Şimdi sen adamın içki içtiğini biliyorsun. Sonra bizimle namaz kıldığını görüyorsun. Ne yapman lazım? Onu kınaman lazım. Hem açık insanların önünde hem de onun olmadığı ortamda onun bu yanlışını dile getirerek Müslümanların kınamasını emredeceksin. Bu sadece içki için değildir. Bu ahlak için de geçerlidir. Bu kovuculuk fitne içine. Kovuculuk ne demek? Birine filan filan şey söylerse senin hakkında böyle böyle dedi. Bu eğer iyi de konuştuysa, bu eğer iyi de konuştuysa, eğer iyi de konuştuysa subhanallah onu kötü gibi lanse eder ve böylelikle kovuculuk yapmış olur. Yani Müslümanların arasına fitne ve tefrika sokmuş olur. Bu durumda bu Birinci ve ikinci şahsın sıkıntısı değildir. Bu araya giren üçüncü şahsın sıkıntısıdır. Ve bunlar için Allah muhafaza, yani fitne ehli hepsinin yeri cehennemdedir. Lakin geçen hafta 2 hafta önceki sohbetimizde ben bir küçük bir hata yaptım. Küçük değil, bayağı büyük, büyük bir hata yaptım ders anlatırken. Neydi o hata? Ne dedi kafirler? Müslümanlar cehenneme girecek olan yani cehenneme giren Müslümanlara ne dedi kafirler? Dediler ki hani siz bu yoldan yürüyen insanlardınız. Allah'ı seviyordunuz, Allah yolunda yürüyordunuz. Gördünüz mü yine sonunuz bizim gibi oldu, cehenneme girdi. Allah subhanahu teala'nın o kadar gücüne gidecek ki bu olay bütün Müslümanları cehennemden çıkartıp cennete atacaktır. Ben bunun tersini söyledim. Ve <laughs> cemaat de olup da bayağı kalabalıktı. Kimsenin de şeyine gitmedi subhanallah. Ben dedim ki cehennemden cehenneme atacak dedim. İşte <laughs> orada kayıtlarda izlediğimiz zaman cehennemden cehenneme dedim. Yani hatalar olabilir. Normaldir subhanallah. Fakat durum böyle olacaktır. Yani Müslümanlar, bazı Müslümanlar da cehenneme girecektir. Lakin ebediyen cehennemde kalmayacaktır. Bu bidatçının için de öyledir. Ne dedi ulema? Bidatçı biri namaz öldüğü zaman namazı vacip değildir. Cenaze namazı. Bidatçının cenaze namazı vacip değildir. Yani Müslüman olarak ölür lakin bidatçıdır. E peki zina mı daha kötüdür yoksa bidat mi?
Zina.
Zina da yok. Bidat.
Yok, bidat. Bidat o.
Mesela bidat.
Aradığım zaman ta gördün o şey bidatse zina.
Subhanallah. Bidat neden? Çünkü bidat insanı tamamıyla saptırıyor. Tamamıyla saptırıyor subhanallah. Bidat öyle bir zehirdir ki zinayı adama helal gösterir. Yani helal duruma getirecek bir duruma getirir. Hani bugünümüzde sapık bazı fırkaların yaptığı gibi. Keza bu durumda insanın gıybet ettiği anlamına gelmez. Fakat yine bazı alimler demişlerdir ki kafirin bile şeyi olmaz. Gıybeti olmaz. Neden denildiği zaman? Çünkü senden duyulduğu zaman kötü bir şey ondan sonra dini senden almaz. Subhanallah. Yani bak zaten bugün birine kafir dediğin zaman lekum dinukum veliyedin dedin mi bitti.
Uzaklaş.
O artık dini senden almaz. O artık senden dini almaz. Çünkü zaten yaşadığın bir belde, yaşadığın insanlar da zaten bunu kavramış değiller. Ne kaidesine tutulur oldular? La ilahe illallah Muhammedun Resulullah dersen Müslümansın, bitti. Çünkü öyle yaşıyor. Öyle öğretmişler adam. Namazsız bir hayat. Ondan sonra ne durum dedik yani gıybeti olmaz. Mesela ahlaksızlık ederse, cemaatin önünde ahlaksız bir şekilde davranırsa veya ahlaksızlık ederse bu ahlaksızlığı onun kınanması lazımdır. Ondan sonra buyurdu ki Allah subhanahu teala, ey iman edenler, zanın Zanın çoğundan kaçının. Çünkü zanın bir kısmı dahi günahtır. Zan ne demektir? Zan bizim dilde de zaten zannediyorum ki bu adam böyle böyledir. Diyor ki Allah subhanahu teala zandan kaçının, çünkü zanın belli bir kısmı günahtır. Yani doğru olmayan bir şeye sen tutulmuş oluyorsun. Tecessüs etmeyin, birbirinizin özelliğini araştırmayın. Veyahut birbirinizin ayıplarını araştırmayın. Bir adam eğer ki ısrarla birinin ayıbını öğrenmek isterse o adam fitne ehlidir. Niye? Müslümanların arasında onun ayıbını açacak ki insanlar ona şey etsinler. Yani insanlar onu kınasınlar, insanlar onu dışlasınlar. Bu da fitnelerden bir fitnedir. Arkasından konuşmayın. Sizden biri ölü kardeşin etini yemeyi ister mi? Bunu dediği zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, Sahabe radıyallahu anh dedi ki ya Resulullah, kim kardeşinin ölü etini yer ki? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki o zaman arkanızdan, birbirinizin arkanızdan konuşmayın. Ama o konuşmak da ben söyledim. Mesela bizim bir kardeş biraz şişmandır. Onun şişmanlığıyla alay ederlerse bu durumda onun ölü etini yemiş olur. Veyahut sakalıyla, gözleriyle, eşyasıyla, bindiği arabayla, bindiği binek ile, bindiği bisiklet ile, ayakkabıları ile, onun hanımı ile, çocukları ile vesaire vesaire vesaire, işte bu gıybettir. Lakin dedim ki ameli konularda kınanması gerekiyorsa bu gıybete girmez. Bizim bir kardeş vardı bir tane, hafız şimdi kendisi. Başka bir kardeşin